Herkese merhaba, ben Ali Samangül. Herkese merhaba. Arkadaşlar bugün özel bir konuğum var. Bu arabaları burada yakaladım arkadaşlar. Volvo FH4 540. Bu aracın yüksek kabini. Videomuz Burak'la başlıyor ve devam ediyor. Bu aralar kullanmayı siz demeyin ha, bu da ne işte böyle. Aracın yüksekliği bu şekilde. Hayalet ekranlarımızı göstereyim sizlere.
Yüklü daha güzel abi.
İyi seyirler. Her tarafa hakim olabiliyoruz. Herkese merhaba. Arkadaşlar nostalji kuşağımızda sizlere bugün 1985 model as 600 modelini tanıtacağız. Daha önceki videomuzda Mustafa kardeşimle beraber tanıtımı gerçekleştirdik. Ford 1210. Şimdi diğer aracı olan 1985 model as 600. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Chrysler AŞ tarafından üretilen araç 3 farklı marka isminde çıkıyordu. DeSoto, Fargo ve Dodge. Bunların üçü de arkadaşlar aynı araçlara sahiptir. Yalnız üç kardeş arasında böyle bir isimlendirme yapılmıştır. Ama araçların içeriği komple olduğu gibi DeSoto, Fargo ve Dodge hepsi aynı patentte diyebilirim size. Değişen hiçbir şey yok. Sadece üç kardeşin anlaşmazlığı neticesinde böyle bir isim çalışmasına gitmişler. Evet arkadaşlar, şimdi Mustafa ile beraber araç hakkında bilgileri sizlerle alacağız. Bakalım Mustafa nostalji kuşağımızda 1985 model araç hakkında bizlere neler söyleyecek. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar Mustafa ile beraberiz. Az önce kendisiyle 1210'u tanıttık. Şimdi as 600'ü tanıtalım.
Evet.
İlk önce yine kendini bir bize takdim edelim.
Ben Mustafa Yazıcı, arkamda gördüğünüz aracın sahibiyim. Araç 1985 model as 600.
Evet.
Tamamıyla görsel olarak orijinal bir araç. Görünmeyen yerlerinde bazı değişiklikler yapılmış. Motor bir üst modellerle değiştirilmiş.
Evet.
10 dingil değiştirilmiş Scania. Bu şekilde
Ön dingili değişmiş Scania'da.
10 dingil Scania olarak değiştirilmiş görsel olarak. Motor 900, AS 900 motorlu, türbinli.
Evet.
Orijinal motoru yok. Kabin tamamıyla orijinal görsel olarak.
Ve ayna kollarımızda oynama vardır.
Ayna kollarımız yeni modele çevrilmiş. Eskiler yapılmıyor. Çok teferruatlı bir ayna kolu var bunlarda.
3, 6 kol mu? Öyle bir şey olması lazım yani.
6 kol, evet, 6 kol olduğundan dolayı yanaşmalarda sıkıntı oluyor. Kırıldığı zaman yapılması zor.
Onun için biraz da revizyon olduğu zaman ister istemez yeniye kaçıyor.
Değişiklik oluyor ister istemez. Eskisini bulamadığın zaman her zaman yenisini yaptırmak zorunda kalıyorsun.
Onun için de farklı bir model çıkıyor karşımıza.
Aynen.
Burada da bu sefer takıntılı olan arkadaşlarımız oluyor. Ne oluyor? İşte ayna kolu orijinal değil. Ama kimse sebebini bilmiyor doğru dürüst. Ortaya çıkan sonuçta bu sefer yeni modele değiştiği zaman ortaya çıkan sonuç bu. Ha hemen ne oluyor? Bir ayna koluyla orijinal araba değil moduna giriyor.
Değildir.
Öyle bir sıkıntımız var. Peki aracımızın dışında pek anlatacağımız neler var Mustafa?
Aracın dışında anlatacağımız kayda değer pek bir şey yok. Çünkü tamamen as600 görünümlü.
Evet.
900 motorlu. AS900 motorlu. Tamponu, farı, kabin aynı. Bir değişiklik yok.
Yok. Şöyle etrafını bir gezelim. Bu ne işe yarıyor mesela Mustafa?
Bu hava filtre bacasıdır. Yağlı filtre dediğimiz, alt tarafında yağ vardır.
Evet.
Araç sonradan türbinli motor koyulduğu için hava filtre sistemi bu şekilde dışarıdan monte edilmiştir.
Orijinalde bu yoktu.
Orijinallerinde turbo olmadığından dolayı hava filtresi motor dairesi içerisindedir.
Evet.
Dışarıda baca sistemi yoktur.
Evet. Şimdi arkadaşlar normalde ispit jantlarımız asfalt yüzlerinki biraz daha farklıdır. Bu ispit jantın özelliği nedir Mustafa mesela?
İspitcan bir dönemde yapılmış jant serisidir. O dönemlerde yapılmış.
Evet.
Bu 3 parça ispittir. Silindir olarak 3 parçaya ayrılıyor.
Evet.
Daha pratik, yapması sökmesi daha pratik olduğundan dolayı o dönemlerde lastik tabii ki o zamanlarda lastikler daha sağlıklı olmadığı için lastik patlama olayı daha fazlaydı. Sök tak dolayısıyla daha fazla olduğu için daha pratik bir jant sistemidir bu.
Sistem oldu, evet. Yani bu Skyline'ın biraz tabi dingili de herhalde şey yapmış.
Ölçü olarak tabii biraz geniş. Hem bu araçlar için de daha iyi. Virajlarda ve keskin yollarda manevra kabiliyetini daha arttırıyor.
Evet.
Direksiyon turu daha fazladır.
Şöyle dışarı baktığım zaman yine makaslı bir araç. Her zaman olduğu gibi. Egzoz çıkışımız buradan.
Evet.
Depomuz kaç litre?
Depomuz 280 litre falan alıyor.
280 litre alıyor. Şöyle altına baktığımız zaman şu zincir ne işe yarıyor Mustafa?
Zincir şaft kesilme olduğu zaman şaft yere dikilmesin diye askı görevi görüyor.
Bunlar da kronik herhalde.
Kronik, hatta ben dün yaptırdım. Kendim söktüm, kaldım yolda.
Yeni.
Şaft kayıcısını kesti. Yenisini tornacıya monte ettirdikten sonra gelip kendim yerine koydum.
Bizzat kendini ilgilendin yani.
Aynen, bizzat kendim.
Evet, şu aradaki zincir ne işe yarıyor? O da mı aynı?
O takviyeye bağlanmış bir ağırlıktır. Takviye motoruna.
Evet.
Bu çift çeker değil değil mi? Şeydir.
Yok, tek çekerdir bunlar.
Tek çekerdir.
Akisli diferansiyel.
Bunda kaldırma sistemi nasıldır? Şeyde, arka lastiği.
Kaldırma sistemi, bunlar orijinal York dediğimiz dingil sistemi vardı. Sonradan bu biz tabii yöre olarak otobüs kaldırma, körüklü kaldırma sistemi yapılmış buna.
Evet.
Ama orijinalinde kaldırma sistemi yok. Hatta birçoğu da altı teker olarak bunların imal edilmiş biliyoruz.
İman edilmiş. Bu araba restore girecek mi yani? Revize olacak mı?
Bu araç mevcut olanla değil de yeni bir kupa, yeni model kupa, 900-950 kupası atılarak bir revizyon yapılacak.
Yapılacak diyorsun.
Üzerindeki mevcut kupa çok fizik olarak bozuk olduğu için
Toplanmaz, biraz sıkıntı diyorsun.
toplanmaz. Bir üst modellerle ya da aynı şekilde 600 kupası bulabilirsek 600 kupasıyla değiştireceğiz yenisiyle.
Evet. Şöyle etrafını geçelim. Aracın içine hemen girelim. Mustafa'nın zaman kısıtlı biraz arkadaşlar. Arka tamponlar yine aynı şekilde.
Elden geçirilmiş yapma tamponlar.
Evet.
Orijinalliği yok. Stoplar aynı şekilde orijinal değil.
Mustafa, şu şeyleri merak ettim ben. Şu arkadaki yuvarlak olanlar nedir ya?
Fren körükleri onlar.
Fren körükleridir.
Evet, fren körükleri.
Bu astarın, yani o zaman kamyonlarda en iyi frenler astarda olduğunu söyleniyor. Doğru mu?
Ben size şu şekilde söyleyeyim. Halen daha Dodge'un frenin üzerinde fren yok.
Yok.
Kamyon olarak sınıfının en yakınında en iyi fren bunlarda var.
Çünkü yani şöyle diyeyim sana, Magirus'larda olsun, işte Renault Saviem'lerde olsun, o tür araçlarda genellikle hep Dodge aksamı kullanılıyordu. Şanzımanı, diferansiyeli olsun, fren sistemi olsun, genelde hep Dodge.
Bugünün şartlarında bile bilhassa Ford'larda mesela fren sorunu vardır.
Evet.
Halen daha Dodge'un sistemi monte edilerek fren aksamı değiştiriliyor.
Hala da aynı şekilde devam.
SD fren dediğimiz dışarıdan ayarlanabilen fren sistemiyle değiştiriliyor.
Değişti.
Yani bunlarda mevcut olan şu an.
Bu sınıfta, yani o yıllara ait olan kamyonlarda işte Inter olsun, Ford olsun, BMW olsun en iyi sistem Dodge'da vardı.
Dodge'da vardı. Fren sistemi en güzeli Dodge'da vardı.
Parça olarak da
Parça olarak bakımı rahat.
evet.
Tutuşu güzel. Bunlar da olduğu zaman en iyisi o. Biraz geçmiş zamanı düşündüğümüz zaman halen daha randıman alıyoruz bunun frenlerinden.
Evet. Evet.
Ki bir de bunun yeni zamanını düşündüğün zaman muhteşem bir frenli bir arabaymış yani.
Evet. Şöyle gelelim yine o tarafa doğru. Hemen aracın kabine geçelim. Mustafa'yı da fazla tutmak istemiyorum. Çay almaya gidecek Ford Cargo'la beraber. Akülerimiz yine burada.
Takım sandığı.
Takıp sandığımız burada. Ben hep şunu söylerdim arkadaşlar. Yani hayallerimden bir tanesiydi. Şu kasayı biraz daha kısa tutup şuraya bir yatak tipi uzatıp şöyle uzatıp bir Amerikan tarzı yapmaya niyetim vardı. Hayallerimin arasında çocukken. Tabii bunlar bizim çocukluğumuz araçlar olduğu için hep böyle hayaller kurardık.
Bir de yani şöyle diyeyim sana Mustafa, bu arabalar bize çok büyük gelirdi o zaman ya. Çok kocaman dev gibi kamyonlar gelirdi.
Yoldan geçtiği zaman bunu bir kıyamet derdik gidiyor ya.
Şimdi bakıyorsun ne kadar ufak bir şey.
Yani.
Vallahi öyle ya. Anılarıma şimdi ben Mustafa çay taşıyor ama şöyle bir şey var. Fabrikada çay kamyonları çıktığı zaman ekmek almaya giderdik biz mesela. Yerli dediğimiz merkez kasaba bir yer vardı. Ekmek almaya giderdik. Eve dönüşlerimiz kesinlikle bir kamyon beklerdik. Yanman olurdu.
Çay arabası gelecek.
Aynen.
Çay arabası gelecekti.
O zaman o tabii onun hatta bir ara düşmüşlüğüm de var takılırken. Çok yüksek geliyordu bize. Ama şimdi bakıyorsun tabii biz büyüdük.
Biz küçükmüşüz ya.
<laughs> Yani evet.
Araçlar yine aynıymış.
<laughs> Aynen. Evet, arası içine geçelim Mustafa. Evet. As600 Mustafa diğer Ford'a nazaran biraz daha teferruatlı gibi geliyor yani.
Bir tık daha üzeri diyebiliriz. Düğme sayısı en azından fazla.
<laughs> Evet. Özellik düğme sayısı dediğin zaman özellikle o ona göre artıyor.
Özellikler işte biraz daha derli toplu aslında. Ford'a baktığın zaman düğmeler biraz daha dağınık olduğundan dolayı pek göze batmıyor. İlave olarak bunda ne var? Isıtıcı var mesela.
Evet. Ne işe yarıyor?
Soğuk havalarda arabanın rahat çalışmasını sağlar.
Evet.
Bu şekilde yani göstergeler zaten aynı şekilde. Göstergeleri biraz daha teferruatlı yapmış. Yağ basıncı, mazot göstergesi, hararet aynı saat içerisinde. Hava tüpleri birbirinden bağımsız.
Hemen.
İki tane hızlı göstergesi işte. Takviye ve normal sentezanı gösteren işaretler. Bunlar.
Sol tarafta farlar, korna.
Burada uzun kısa sinyal selektör var. İmdat aynı şekilde burada.
Bu orijinalinde mi doluyor imdat yoksa?
Aynen orijinaldir. Stop da anahtarın yanındadır.
Evet.
Çekmelidir. Silecekler, farlar, kalorifer ve dörtlü flaşörü çalıştıran düğmeler.
Bu da kalorifer yön mü şeyiydi herhalde.
Yön evet, onlar tabii ki zamanla çalıştırmaya çalıştırmaya.
Onlar da deform olmuş, kurumuş.
Hararet göstergesi, yağ basıncı orijinal saatlerinde sıkıntılar olabileceğinden hassas olduğu için her ikisi de yağ göstergesi bir de hararet, bunlara ilave olarak zamanla hep bir tane daha koyulmuş.
Hava. Çok hararet yapıyor muydu yani?
Dodge, tabii biz bundan uzun yol bilmedik. Kısa mesafe çalışıyoruz ama deyimlere göre hararet yaparmış.
Yaparmış.
Bloğun kıpkırmızı olduğunu söylerler. Ona göre de dayanıklı motoru var yani hararetten bir şey olmazmış.
Ford mu Dodge mu tercih edecek olursa bugün?
Bugün 30 sene öncesine dönsek ben Dodge düşünürdüm.
Evet.
Dodge'un havale yükte rahatlığı daha iyidir. 10 tekerdir, yatma olayı yok.
İşte biz önceden bunlara kuru çay da yüklerdik. İkisi o 8 teker olduğundan dolayı bayağı bir yorardı. Buradan yani bir 20 kilometre, 25 kilometrelik yola bile yorardı. Ama Dodge yol tutuşu daha güzel.
Daha güzeldi. Peki az önce %16'ya varan bir mazot tüketimi Ford'da dedik. Bunda ne kadardır?
Ford'da 16-17 dedik, doğrudur. Bunda yüksektir. Dodge At serisi araçların hepsinde bunlarda yakıt var.
Aynı şeyi bunun için söyleyemeyiz. Ciddi anlamda var.
Aynı rakamı bunlar için söyleyemem yani.
Ne kadar yakıt tüketiyor? Mesela o zaman tabii biz yakıtın hesabını yapıyorduk. Atalarımız, dedelerimiz, abilerimiz o zaman.
O zamanlarda yakıtın hesabı değil, en güçlü araba, en iyi yük çeken araba hesap ediliyordu.
Evet.
Çünkü şartlar onu gerektiriyordu o zaman. Bunun yakıt yüzdeliğini bilmiyorum ama yüksektir yani.
Yüksektir. Ford'dan nazaran da.
Ford'a oranın yüksek.
Bu kaç vites peki Mustafa bu araç?
5 ileri araç, 5 vites. Vites kolu orijinal değil. Yanlış değilsem Mercedes <laughs> olması lazım.
Şanzımanını değiştirmiş o zaman bunu.
Şanzıman, vites kolu uyumlu yapılmış ona. Şanzıman da Mercedes.
Mercedes.
17 diş Mercedes şanzıman. Bunlar da tabii ki bunları binenle zamanla randıman alabileceği şekilde bu araçları dizayn etmişler. Motoru 900 yapmış, Mercedes şanzıman koymuş, işte popüler 450 defanserler o zamanın şartlarında. Arabalar ona göre bir kurulmuş, bir düzene alınmış.
Evet.
Biz hala o düzenle gidiyoruz bu araçlarla.
Aynen öyle. Şimdi bu arabanın tabii uzun yola giden bu araçlar yatak sıkıntısı vardı. Ne yapardılar? Şu ara bölmeyi birleştirirdi. Bir sünger atardılar. Bazıları Ford'ların içine tüp yakardı. Bunların içine yakar mıydı bilmiyorum. Gerçi bunların kalorifer sistemi biraz daha farklı diğerlerine nazaran. Daha şey herhalde. Kışın mazot donma olayları aman Allah'ım devam ediyoruz işte yani.
Var hepsinde. Yani genel bir sıkıntıydı o zaman.
Evet.
Araba camiasında baktığın zaman, o zaman kamyoncu sektörüne baktığın zaman yani yok mazot ısıtıcı, rezistant depoda öyle bir şey yoktu yani.
Evet.
Sade arabalar, net arabalar, soğukta döner, sıcakta yanar. Bu şekilde bir hayat sürmüşler yani.
Klima yok. İki cam ACS var onlarda. Aç cam meselinde muhabbeti.
Aç. Yani bunun sıcağı da acayip sıcak olur. Biz bir köye çıkıp gelene kadar yani yarım saatlik yolda yazın kapıyı geri vurduğum oluyor. Dayanamıyorum. Vites kolunun oradan mesela bu körük lastikleri iyi olmadığı zaman bildiğin ateş çıkar oradan, suratına vurur yani.
Hava geliyor. Motorun sıcaklığını buraya yukarı edelim.
Motorun sıcaklığını çekiyor yukarı doğru.
Vallahi zor ya. Hakikaten
Bu insanlar yani nasıl gitmişler bu araçlarla?
düşünsene tır karnesi etiketi de vuran da adam Avrupa'ya bu arabalardan gidiyordu ya.
Avrupa'ya çalışmışlar işte, Asya'ya çalışmışlar.
Biz işte Gürcistan, Azerbaycan çalıştık. Adamlar işte eskiler dedi ki biz buralara doçlarla geliyorduk. Bilhassa Hopalılar işte.
Evet. Zaten Hopa'da doç olayı farklı bir olay zaten.
Aynen. Sevgisi farklı orada.
Evet.
Halen de o sevgi var. Bizde olanın belki de 10 katı fazla var.
Ya Hopa'da çünkü yani kapısında doç olmayana kız vermez diye muhabbeti vardı.
Yani gerçek bir muhabbettir o.
Şimdi Hopa'da da şöyle bir şey var. Yani bizim bu yörenin daha doğrusu diyeyim sana. Ormanda bu arabalar daha çok kullanılırdı. Yani çay, orman işi. Bizdeki olay bu.
Halen daha tabii Artvin tarafında ormanlarda doç kullanılıyor. Doç neden ormanda kullanılıyor? Dışarıdayken de frenlerinden bahsettik.
Evet.
Araçta gerçekten yani modeline göre muhteşem bir fren sistemi var.
Evet.
Ormanda tutulmasının sebeplerinden bir tanesi budur. Bir ikincisi araç ön dingil çok ileri olduğundan dolayı engebeli havale yüklü engebeli yolda devrilme olasılığı
Yoktur.
yoktur. Az, diğer araçlara göre azdır.
Valla şu şartlarda bu arabalar bu kadar süper iken yani o Kres'te gerçekten taş ocaklarında olsun, ormanda olsun tercih edilen bir arabaydı yani. Kaç ton bana mısın demiyordu.
Şüphesiz.
Yani bu arabaları bir anda silinmesi beni gerçekten yani aklıma sorular geliyor. Yani bu araba bu kadar güzel iken niye yerlerini başka arabalara verdi? Ocaklarda özellikle, tomruklarda özellikle onlardan bahsediyorum. O da enteresan bir durum.
Yani o zamanki şartlarda ne vardı? Bu araçların tutulma sebepleri tamam çok kaliteli arabalar da vardı.
Evet.
Güzel arabalar da vardı ama o arabalara ulaşmak, o arabalara sahip olmak bugünkü şartlardaki gibi kolay değildi.
Ama bu arabalar da yani o zamanın işi
Bunları şöyle değerlendirebilirsin. Bunlar cefakar bir araba.
cefakar.
Halen daha cefakar. Bak bunun bakıyorsun her tarafı ağzı burnu belki yandırıyor ama şu araba diyebilirim sana ki hiç arızasız sezonu bitiriyor.
Evet. Bitiriyor değil mi?
Yani cefakar bir araç. Bu daha değişik bir Renault olmuş olsaydı ya da daha teferruatlı şu modelde bir araç olsaydı bu şekilde yürütemezdin onu.
Yürütemezdi. Onun için bayağı bu arabalar gerçekten ekmek yediren, hemen hemen her insanın da kapısında bulunan arabalardı. Parçasında da çünkü ya müdahale de yapma şansın vardı, rahat idin.
Aynen.
Kendin de yapıyordun hani icabında. Şimdiki arabalara öyle bir şey yapma şansın yok. Bir parçası en ufak şeyi de tuttuğun zaman 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira rakamlara çok rahatlıkla çıkıyor yani.
Sıfır elektronik sistem var bu araçta.
Kara düzen.
Kara düzen. Şimdiki araçlara bilgisayar sistemi olmadan hiçbir şey yapamıyorsun. Bu araçlarda levye, çekiç olduğu, demir teli olduktan sonra her şekilde bunları yapıp yürütürsün.
Yürütüyorsun. O konuda rahatlık oluyor diyorsun.
Aynen.
Peki bu anlatabileceğim başka ne var araba hakkında?
Anlatabileceğimiz başka söyledik zaten olan her şeyi. Fazla bir özellikli bir araba değil.
Yani
Birkaç özellikten ibaret, sade net bir araç. Arızasız, masrafsız bir araç bunlar.
evet. Peki satmayı düşünüyor musun? Hemen videonun altına yorumlara yazan arkadaşlarımıza cevaben.
Yok, bizde birkaç tane araç var. 5-6 tane aracımız var. Biz bu tarz araçları belli bir dönem daha binip düzenli bir şekilde derleyip toplayıp ondan sonra bakacağız.
Evet.
Şu an biriktirme aşamasındayız.
Biriktirme. Kaç tane var şu anda toplamda kamyon?
Kamyon 6 tane var şu an için.
6 tane. Peki yollara gitmeyi düşünüyor musun tırlara? Var mı niyetinde <laughs> Mustafa?
Var, var.
O bir ayrı heves değil mi?
O ayrı bir heves, gitmesem olmuyor, duramıyorsun.
Olmuyor. Peki Mustafa, eklemek istediğim bir şey var mı son olarak?
Yok, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İnşallah bu arabalar revize olduğu zaman inşallah yeni videolarda çekeriz.
İnşallah.
Şimdi hemen altta yorumlara yazmayın işte bu araba nedir ne değil diye. Arkadaşlar bu araçlar sezon bittikten sonra bir revizyon daha olacak. Revizyon olduktan sonra yine karşımıza inşallah çıkacağız.
Çıkacağız inşallah.
Tabii Mustafa bunu da videoyu bitirmeden önce bunu da bir sesini alırız, tamam mı? TM140'a geçeceğiz. Burada da videomuz bu şekilde Mustafa ile beraber bu sohbetimiz burada bitiyor. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Stopumuz da bu şekilde. Bir de aşağıdan alalım arkadaşlar, dışarıdan alalım.